Part 1. Dizinin karakterleri Ece, Emre. Ay, üstümü değiştireyim. Çok güzel. Kahvaltıya gideyim. <laughs> Emre, sen ünlü fenomen. Evet, ben ünlü fenomen Emre. Gerçekten. Şu an çok mutluyum, biliyor musun? İlk defa seni görüyorum. Hadi gel sana bir kahvaltı yapayım. Senin hayatın kadar ünlü olmasın. <laughs> Olsun olsun. Ben kahvaltı hazırlayıp geliyorum. Kahvaltılarını yaparlar. Bir şey diyeceğim. Bugün kafeye gidelim de saçını başını yaptıralım mı? Aa, çok iyi fikir. Olur. Hadi gidelim. O zaman ben üstümü giyeyim, sen çık. Tamam. Bunlar kuaföre giderler. Arkadaşlar yanlış yere girdim. Bekleyin. Allah şükür kuaföre geldik. Hadi başla. Başlıyoruz. İşte gelirler. Merhaba, randevumuzu alabilir miyiz? Hı, o zaman siz böyle saç modellerine bakın. Hı. Yok, ben bir şey yaptırmayacağım. İşte arkadaşım yaptıracak. Kapat ya. Hangi renk yaptırmayayım? Sarı yaptırırım. Böyle yakışıklı bir model versiyonu yaptırmıştım. Merhaba, sıranız geldi. Okey. Ne yapayım, sen birlikte ben yaptırayım, gelin. Kalkar mısın? Benim sıram. Saç boyatacağım ben.
Nasılmış? Çok güzel. İşte böyle kazma. <laughs> Pek de güzel olmadı ama başa gidelim işte. Bunlar giderler. Bunu birkaç tane erkek işte kıyafet alalım. Bütün kıyafetlerin yarısı duruyor. <laughs> Bunları alışverişini yapayım, ondan sonra geleyim ben. Alışveriş yaptılar. Şimdi böyle çöplerin gittiği yere bakacağım, bir orada kıyafet oluyordu. Almamış olabilirim. Geldik. Ben alayım bakayım. Gelince eve götürürüm zaten. Arkadaşlar ben birkaç yere daha uğradım. <clears throat> Şuradaki minik yere uğradım. Orada birkaç şeye baktım. Öyle şimdi bakacağım biraz daha. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bununla bu denize gidecek işte. Bunda zaten çok güzel şeyler olacak. Bekleyip ve görün. Arkadaşlar <clears throat> şimdi bunların eşyalarını ben yerleştireceğim. Size döneceğim. Yerleştirdik işte. Ha, bu arada evimdeki her şeyi kullanabilirsin. Banyo açık. İyi, tamam. Bu akşam bir yerlerde buluşalım mı? <laughs> Olur. Aynı evdeyiz zaten. <laughs> Hazırlanırız, çıkarız. Aynen, hadi ben üstümü değiştireyim. Ha, ben de değiştirecektim. <laughs> Beraber değiştiririz işte. Bir şey diyeceğim. Ben eğer benimle yaşamak istiyorsan biri şey, ben biraz fakir bir kişiyim. O yüzden benimle yoksulluk içinde <laughs> yaşaman gerek. <laughs> İşte öyle. Çok güzel gerçekten. Saçları şeker. <laughs> Hadi ben mutfaktan bir şey alayım gideyim biz. Masamız kırıldı. Hadi film yapalım. Çok komik, o yüzden bu Kaçaklar 2 seçeyim.
Diye.
Bizimkileri biliyor ya. Korumaya çalışıyor.
Yoksa gençliği var dedesi.
Hangi kişiyle evlenmek istiyordu?
O korumak için istedi. Adamın da kötü olduğunu biliyor. Adamın iki karısı daha var.
Var mı?
İki karısı var. İkisi de evdeydi.
Nerede evde?
Bir yere gönderdiler.
Nerede yaşıyor? Şura nerede yaşıyor?
Nasıl kaçıyor ama canavarlar.
Oğlu hariç.
<laughs>
Bismillah. Aşkı yeni
Şu filme bayılıyorum ya. Çok güzel kaçıyor. Ya da bu akşam bir yerlere gitmeyelim. Böyle evde takılalım.
Bu da intikam alacak. Buna çok kötü davranıyor ya şimdi.
Hı. Sır çok güzel.
Evden ayrılmak şeyler var mıydı?
He. Bu bir şeyler anlatacak.
Aa,
Buna içeriye çok kötü davrandı.
pamuk şekerin tadı da güzelmiş.
Nilgün'ün yanına geldi. İfakat kızına çıkacaktı.
Akşam ettim. Akşam yemeğini yaptım. Hemen kaçtım buradan buraya geldim. Gel gel otur. Umarım bir gören olmamıştır. Başın ağrımasın sonra. Başım o kadar çok ağrıyor ki bilemezsiniz Gülhan Hanım. Ne hak kaldı ne de hakkın oy.
Ha, yarın banyo yaptıracak ya yumuşar o zaman.
Susamıyorum. Duramıyorum. Size rezil olmaktan hazmedemiyorum.
Tamam cırt cırt yapıyor işte. Cırt cırt yap. Tamam oğlum yarın
Bunu
Size hiç
yaparım.
anlayamıyor bile kızlar.
dert etmeyin Şefika Hanım. Bu konuda gayet iyiyiz.
Ayaklar takıldı mı oğlum?
Huzurumuz yerinde. Güveniyorum. O yüzden konuşacağım. Sizin düzeninizi, huzurunuzu kimse bozamayacak.
Benim adam öyle bakmışlar var. Canım
Yaramayacaksınız.
Bir anlamış.
Allah cezamı verecek benim.
Allah cezanı verecek.
Yine ciddi tasarruf. Bizim olacak.
Gördün mü bunları?
Ben
İşte bunlar otururlar falan.
Alacağım.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Mehmet teyzem kapatıyor.
Bir dahaki bölümde görüşürüz.